Yoksa siz de mi işte, yolda, otobüste, metrobüste, minibüste, barda, kafede, hatta sokağın orta yerinde, sosyal medyada tacize uğruyorsunuz? Yoksa siz de mi dayak yiye yiye öleceğim korkusu yüzünden eşinizden boşanamıyorsunuz? Ya da sizin de mi katiliniz kravat taktı diye indirimden yararlandı? Yoksa size de mi aman canım o sokağın köşesinde o saatte ne işi varmış onunla o etekle diye ölen size bu muameleyi yaptılar? Yani gerçekten ben beyefendiyle ortak derdimiz nedir çok merak ettim doğrusu.